Bizim tarikatımız tariki cehri olup nefis terbiyesi ile yol alır. Öncelikle mürit mürşidine şu vaatlerde bulunmalıdır. Yalan söylememek, gıybet etmemek, kimsenin aleyhinde konuşmamak, iftirada bulunmamak, namazı vaktinde kılmak, kazaya kalmış namazları varsa kılmak, oruç tutmak, mümkün olduğu kadar uzlette bulunmaya çalışmak, az uyumak, az konuşmak, az yemek, riyazete devam etmek. Kim bunu yaparsa evliya olmazsa gelsin yanıma.
Eyvallah.
Ama kaç kişi yapacak? Ya bak. Ya, yalan söylemeyecek, gıybet etmeyecek, kimsenin aleyhinde konuşmayacak, iftirada bulunmayacak, namazı vaktinde kılacak, kazaya kalmış namazları varsa kılmak, oruçlu orucu tutmak, yalnız Ramazan'da değil, çok oruç tutacak. <laughs> Ve inzivaya çekilecek. Mümkün olduğu kadar uzlette bulunmaya çalışmak, az uyumak, az konuşmak, az yemek, riyazete devam etmek. İşte hepsini yapıyoruz da bazılarını yapamıyoruz.